Bir tane. Biz yıllardır Pamukkale Belediyesi'nin yapamadığı çöp poşetini şimdi Ali Rıza Başkanımızla dağıtmaya başladık. Ee, daha temiz bir Pamukkale istiyoruz.
İnşallah. Temennimiz.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi misin?
Allah
Evet, sağ olun. Yıllardır Pamukkale Belediyesi çöp poşeti dahi dağıtamıyor. Şu an Ali Rıza Başkanımız dağıtmaya başladı. Adaylık sürecinde bile. Daha temiz bir Pamukkale için. İnşallah. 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 Daha temiz bir Pamukkale istiyoruz. Desteklerinizle tabii ki. Sağ olun.
Günler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Afiyet olsun. Hoş bulduk. Yıllardır belediyenin dağıtamadığı poşetini Ali Rıza Başkan şimdiden dağıtmaya başladı. Her şey daha temiz bir Pamukkale için.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Buyurun.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Biz Pamukkale Belediye Başkanı adayımız Ali Rıza Ertemur'un selamını getirdik.
Çok teşekkür ederim.
Temiz bir belediye, temiz bir Pamukkale için.
İnşallah.
Ee, Sizlere çöp poşeti, nasıl çöp poşeti geliyor muydu daha önce?
İnşallah. Başarılar diliyorum. Gelmiyor. Bunlar geldi geleli gelmiyor. Aynı öyle, aynı öyle başları başları kesildi çöp poşetimiz. Ben çok telefon ettim belediyeye.
Şikayet mi ettiniz?
Yok, şikayet etmedim. Biz de istiyoruz.
Hani,
Merkez efendi veriyor dedim. Konuşalım dediler. Ha?
evet.
İlgilenelim dediler. Öyle kaldı.
Zaten Ali Rıza Bey'in de ilk e, yapacağı işlerin arasında çöp poşeti.
Şikayet etmedim. Şikayet olarak değil. Ha.
Çünkü bütün ev hanımlarının e, isteği, isteğin
Ha, isteğimiz yani. İsteğimiz. Orada dedim veriyor, siz niye vermiyorsunuz? Bütçemiz müsait değil dediler.
ama bunu seçilmeden de bütün herkese dağıtıyoruz eve.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun.
Başarılarını diliyorum Ertuğrul Bey sana da.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Temiz bir Pamukkale, temiz bir Denizli için. Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Biz e, Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur'un selamını getirdik. E, temiz bir Denizli, temiz bir Pamukkale için.
Aleykümselam. Aa, poşet mi dağıtıyorsunuz?
Şöyle, çöp poşeti şimdiye kadar dağıtılıyor muydu, var mıydı?
Hayır, dağıtılmıyor.
Bundan herhalde birçok
Valla parayla alıyoruz. Çöp poşetini de parayla alıyorduk artık.
merkeze ben de dağıtıyor. Burada niye yok diyorlar.
Yani aynen öyle. Biz her yere soruyoruz, geliyor diyorlar ama Pamukkale vermiyordu.
Bundan sonra Ali Rıza Bey şimdiden çöp poşeti dağıtmaya başladı.
Valla çok memnun oluruz.